Selam dostlar, hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle sadece oyun oynayarak, evet yanlış duymadınız, sadece oyun oynayarak nasıl para kazanacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle oyun ekranımız böyle arkadaşlar. İlk başta buradan giriş yapıyorsunuz oyuna. Oyunu yükledikten sonra linki aşağıya bırakacağım. Arkadaşlar öncelikle böyle bir yere geldiniz. Ardından burada kampanya dediğimizde oyunun tarzını sizlere gösteriyor. Daha sonra da ise öncelikle şu karakterleri göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bakın burada üç türlü kahraman var. Koltuk burcu, Çiğneme, Çiğneme burcu ve Ankara kuşu burcu. Arkadaşlar koltuk burcundan başlayabilirsiniz öncelikle. Koltuk burcu nasıl başlayabilirsiniz? Mesela orijinal fiyatı otuz dolar arkadaşlar normalde. Ama bu kampanya özel altı dolara satın alabiliyorsunuz. Peki nedir bunun kazancı? Arkadaşlar altı dolar yatırıp buradan on iki dolar alabiliyorsunuz. Yani attığınız parayı katlayıp burayı parayı çekebiliyorsunuz. Ardından şöyle bir şey daha var. Burada ise gördüğünüz gibi yine altı dolar. Hepsi altı dolar arkadaşlar kampanya olduğu için. Gördüğünüz gibi buradan yirmi sekiz iki bin sekiz yüz sekiz astar alabiliyorsunuz. Peki hastalar ne yapıyor? Şimdi onları da göstereceğim sizlere. Bakın şöyle kazançları sırayla gösteriyorum. Ardından bu kazancı görüyorsunuz. Bunları görüyorsunuz. Böyle kazançlar gittikçe artıyor arkadaşlar. Hepsinin fiyatı aynı arkadaşlar. altı dolar. Gelelim çiğneme, çiğneme burcuna. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz yine altı dolar. Başlangıç fiyatı bakın. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar sizlere ne kazandırıyor? altı dolar olarak giriyorsunuz. sekiz nokta dört dolar kazanıyorsunuz. Ondan sonra yirmi yedi dolar kazanabileceğiniz yine bir şey var. Burç var. Gelelim şöyle doksan dokuz U S D kazanabileceğiniz bir burç var. Gösterdiğim gibi yine Çiğneme burcunda. Bakın bunun seviye seviye gidiyor arkadaşlar böyle. Gördüğünüz gibi devam ediyor. Gelelim Anka Kuşu burcuna. Şimdi Anka Kuşu burcunda nasıl oluyor? Arkadaşlar burada biraz daha fiyatlar daha maliyetli. Çünkü seksen dolardan başlıyor. Normalde yüz dolar değil, burada da indirim var. seksen dolar olarak alabiliyorsunuz bu karakterleri. Şöyle gelelim. seksen dolar aldığınız bu karakterlerden ne kazanıyorsunuz? Tam tamına yüz on beş dolar kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani seksen dolar atıp tam tamına yirmi beş dolar kar ediyorsunuz.
yirmi beş dolar desek yanlış mı olur? Hayır, otuz beş dolar diyelim. Evet, doğru, otuz beş dolar karınızı bırakıyorsunuz arkadaşlar buradan. Evet, buradan gördüğünüz gibi yine bir karakter. Buradan da üç yüz kırk beş dolar kazanç elde ediyorsunuz. Buradan gördüğünüz gibi yine aynı şekilde. Buradan da yüksek kazanç. Böylece seviye seviye gidiyor arkadaşlar bu. Gördünüz hepsini. Evet, Anka Kuşu Burcu bu şekilde arkadaşlar. Karlı yine. Şimdi gelelim bu astırlar ne, ne işe yarıyor? Şimdi arkadaşlar şöyle gösterelim. Şimdi önce bunu bir dönüştürelim. Bunu dönüştürdük. Şimdi arkadaşlar buradan dört astırınız bir dolar yapıyor arkadaşlar. bir dolara eşit oluyor. Bunu anlamış olalım. Mesela buradan seksen sekiz astır ne yapıyor? yirmi iki dolar yapıyor mesela. Bu şekilde hesap ediyoruz. Ve dolar burada yirmi bir doksan otuz dört. Yani bir dolar ne kadar yapıyor? Şöyle bakalım. bir dolar doksan dokuz doksan dokuz dokuz yüz yedi yapıyor. Evet. Bunu böyle görmüş olduk. Gelelim buradan kahramanlara. Burada kendi kahramanlarınız var arkadaşlar. Burada ise oyun oynayarak arkadaşlar kendinizi güçlendirebiliyorsunuz. Mesela savaşa katılacak arkadaşlar. Şöyle seçip savaşı yapabiliyorsunuz. Bir de savaşı görelim şöyle. üç x'da izleyelim bakalım. Evet, gördüğünüz gibi oyun gayet eğlenceli, grafikler olsun, tasarım olsun. Gayet beğendiğim bir oyun. Bunu söyleyebilirim. Daha önce de ben buraya yatırım yaptım. Çekimde aldım. Tekrardan sizlere göstermek istedim sadece bu oyunu. Şöyle gö- göstereyim arkadaşlar. Tekrardan bakabilirsiniz. Evet, şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde oyunu tamamlamış oluyorsunuz. Lonca'ya gelelim. Lonca'da burada davet ettiğiniz arkadaşlar var arkadaşlar. Davet ettiğiniz arkadaşların kazandığınız komisyonlar var. Onları davet ederek buradan kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ödüller de var. Gelelim şehre. Şehirde birçok özellik var tabii ki de. Yine size kalmış bir şey. Arena var. Buradan arkadaşlarla iddia tarzında oynayabiliyorsunuz. Bahis tarzında. Burada arena var. Ne göstermiştim. Yükseklik tapınağı var. Burada karakterleri yükseltiyorsunuz. Fırınımız var. Buradan kahramanları geliştiriyorsunuz ve tarlalar tabii ki de. Bakın burada tarlalarınızı geliştirerek para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Buraya koymayız tarzında böyle mesela sizlere yine küçük U S D T'ler veriyor. Bunları da gördük.
Evet, başka da çok da bir şey kalmadı galiba. Buradan cüzdandan da para çekimini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bence gayet açıklayıcı bir şekilde gösterdik her şeyi. Bakın bundan önce aldığım karakterleri şöyle göstereyim sizlere. Kazandığım paraları. Şu anda bu karakterle devam ediyorum. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.